Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde too and either kalıplarının kullanımını göreceğiz. Hemen açıklamalarımızla, örneklerimize başlayalım. İki olumlu cümle bir öğeleri hariç aynı anlamı taşıyorsa iki cümlenin sonuna too, ikinci cümlenin sonuna too eklenir. Too cümleye DD anlamı verir. Too ve either cümleye DD anlamı veren kelimelerdir. Hemen şimdi örneklerimizde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. They have a pet dog at home. Birebir Türkçe çevirmeyeyim de anlamlı olarak tercüme edeyim. Onlar evde köpek besliyor. Onların evde köpeği var. They have a cat too. Onların bir kedileri de var. Yani kedileri de kısmı burada vurgulanan too. Kedileri, köpekleri var, kedileri de var. Bu durum iki olumsuz cümle için söz konusuysa ikinci cümlenin sonuna either getirilir. Yani iki olumsuz cümle varsa bu sefer cümlenin sonuna either getiriyoruz. Too getirmiyoruz. They don't keep birds at home. Onlar evde kuş beslemiyor. They don't keep fish either. Balık da beslemiyorlar şeklinde balık da buradaki vurgu either'la geliyor. İkinci kullanıma bakalım, açıklamaya bakalım. Eğer iki cümlenin özneleri hariç diğer öğeleri aynı ise ikinci cümlede tekrardan kaçınmak için olumlu cümlelerde subject artı verb artı to, olumsuz cümlelerde subject artı fiilimiz artı either kullanacağız. Yardımcı fiil birinci cümledeki tense'in yardımcı fiili olmalıdır. Bu auxiliary verb yardımcı fiilimiz. Şimdi şöyle daha iyi anlayacağız. Şimdi her ikisinde özneleri farklı fakat geri kalan cümle aynı ise bu şekilde bir kullanım yapacağız. My parents live in Germany. Ailem Almanya'da yaşıyor. My sister does too. Yani burada live in Germany yerine bu present tense. Present tense'te hatırlarsanız soru yaparken bir başa do ya da does koyuyorduk özneye göre. İşte o yardımcı fiil olan do ya da does'ı buradaki özne tekil olduğu için does kullanıyoruz. Yani live in Germany yerine does koyuyoruz. Kısaltmış oluyoruz. Virgül too diyoruz. Ne dedik burada? Ailem Almanya'da yaşıyor. Kız kardeşim de. I don't like fish. Balıktan hoşlanmıyorum. My sister doesn't either. Bu da aynı şekilde doesn't olumsuz hali doesn't sister, my sister için kullanılıyor. Olumsuz cümle olduğu için either kullanıyoruz. Anlam neydi? I don't like fish. Balıktan hoşlanmıyorum. My sister doesn't either. My kız kardeşim de hoşlanmıyor. Too ve either anlamca uyumlu olan ama farklı sözcüklerden oluşan cümlelerin sonuna da gelebilir. Ne diyor? Bu da anlamca uyumlu ama farklı cümle. Şimdi örneğimize daha iyi anlayacaksınız. He is very successful in his school subjects. O okulda çok başarılı.
Birebir tercümesi bu değil ama anlamca tercümesi bu. Birebir tercüme etmeye kalkarsak he is very successful in his school subjects. Okul konularında çok başarılı. Yani okulda çok başarılı kısaca. He shows the same success in his social life too. O aynı başarıyı sosyal hayatında da gösteriyor. Hayatında da, buradaki d da vurgusu buradaki to'dan geliyor. Görüyorsunuz cümleler farklı fakat anlam bütünlüğü var. Anlamca uyumlu. Sonuçta hem okulda başarılı hem sosyal hayatta başarılı. Ortak bir öğe var burada, başarılı olma. O yüzden to'yu kullanıyoruz olumlu cümle olduğu için. Eğer olumsuz cümleler varsa iki tane, bunlar da yine anlamca uyumluysa either kullanıyoruz. She isn't very popular with her schoolmates. O okul arkadaşlar arasında pek popüler değil. She isn't liked much by her teachers either. Okul öğretmenleri, o öğretmenleri tarafından da pek hoşlanılmıyor. Öğretmenleri de ondan pek hoşlanmıyor. Öğretmenleri de. Gördüğünüz gibi D daha ekini yine either götürüyor burada. Dördüncü maddemize bakalım. Bazen iki cümle anlamca aynı olmasına rağmen cümlelerin biri olumlu, diğeri olumsuz olabilir. Burada anlamca aynıydılar, olumlu olumlu, olumsuz olumsuz. Ama burada dördüncü maddede biri olumlu, biri olumsuz olabilir. Bu durumda ikinci cümle yapı olarak olumluysa too, olumsuzsa either kullanacağız. Buradaki örneğimiz olumsuz olduğu için gördüğünüz gibi either kullandık. Şimdi cümlemize bakalım, örnek cümlemize. Daha iyi anlayacaksınız. I hate martial arts such as judo and karate. I don't like football either. Judo ve karate gibi savaş sporlarından nefret ederim. Savaş sanatlarından nefret ederim. Futboldan da hoşlanmam. Futboldan da. Yani birinci cümlenin ne olduğu önemli değil. Birinci cümle yapı olarak olumlu. Her ne kadar nefret etmek anlam olarak olumsuzsa, bir olumsuzluk not eki olmadığı için not eki yapı olarak olumlu bir cümle birincisi, ikincisi de yapı olarak olumsuz bir cümle, not eki almış gördüğünüz gibi. O yüzden ikinci cümleye bakıyoruz. İkinci cümle notsa, olumsuzsa either'ı koyuyoruz. Eğer birinci cümle olumsuz, ikinci cümle olumlu olsaydı too koyacaktık ve d'de anlamını katacaktık cümlelerimize. Evet, too ve either'ın kullanım alanları bu kadar.